Evet, Rimworld'un yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, en son durumumuz neydi? Hemen şöyle bir özetlemek gerekirse. Yatak odaları atılmıştı. Yeni yatak odaları atılmaya devam ediyordu. Deci ve Şakir aramıza katılmıştı. Pepper isimli bir kolonist de şu anda mevcut. Yorumlarda gelecek kişileri Pepper'ın yerine isim ataması yapacağız. Evet, şimdi yeni bölüme başlayalım. Şakir sıtma hastalığıyla boğuşuyordu. En son durumuna bakalım. Bağışıklık %82, hastalık %70'te seyrediyor. Yani bu hastalığı atlattı. Evet, rüzgar türbünü, yeni bir rüzgar türbünü buraya attık. Hemen bunun etrafını da zeminleyelim. Aynı zamanda yeni bir tarım alanı olarak da kullanırız. Ziyaretçi odası hınca hınç dolu durumda. Şuraya iki yatak daha atmıştık. Onları da şu anlık bu otel odası yatağı durumuna getirelim. Yemekhaneyi şöyle şuraya atıp şurayı hastane olarak kullanmak istiyorum. Öyle bir planım var. Evet. Fakat önce şunları kırmam gerekiyor. O yüzden Pepper dinlenmemiş. Deci dinlenmiş. Şunları bir kırıyorsun Deci. Deci buradan vuramıyorsun ama. Kilamojo yemeğini yedi. Yemeğini yedikten sonra sana zahmet olacak. Şuraya gel. Şunu kır. Bir kalp gördüm sanki. Kilamojo'dan mı gördüm? Bakalım. Burada yok. Kalp görmemişiz o zaman. Arkadaşlar şuraya şunu kırmayı unutmuşum. Herkes içine dönebilir. Hemen şuraya bir. Evet, Kilamojo'da çanta var. Deci'de çanta var. Şakir ve Pepper'da çanta yok. O yüzden iki tane çanta siparişi vereceğiz derken o sırada hemen bir rüzgar türbinimizin bozulduğunu görüyoruz. Kilamojo'ya o görevi veriyoruz. Daha sonra burada terzi masasından iki tane çanta siparişi veriyoruz ve devam ediyoruz. Şuralarda uranyum bulduk. Güneş patlaması dedi, elektrikler gitti. Pepper, zanaattan sorumlu devlet bakanı, ilk çantasını yaptı, yerleştirdi. Şakir ve Pepper'da çanta yoktu. Onlar da birazdan giyecektir. Evet, biri giydi. Evet, Şakir giydi. Pepper'cım ikinciyi de yap. Evet, koy oraya. Bunu da kendin giy. Bayağı bir odun toplamış olmamız gerekiyor. Evet, 520 tane odunumuz var. Şu zemin atma işi çok uzun sürüyor. Haddinden fazla sürüyor yani. İki adet ziyaretçi geliyor. Vallahi tarımcı varsa çökeceğim. Hadi yine şanslısınız. İkiniz de tarımcı değilsiniz. Ama ikisi de güzel çar. Biz bunları kendimize alabilir miyiz acaba? Bunları da kendimize düşman etsek mi? Üçüncü de varmış. Üçüncü de tarım yapmıyor.
Üçü de çok sağlam çar. Üçüne de suikast girişiminde bulunsak. Bunun silahı çok iyi. Bunun silahı işte. Bunda da Uzi var. Bunlar bizi olur da burada yerse neyse oyun sonlanmasın. Hadi Killamojo şurayı bir bitir artık. Her zamanki gibi ortalığı yine bok götürüyor. İnanılmaz bir kirlilik var. Sadece odalar fena değil, temiz. Şuranın planlamasını da yapmak lazım. Şuraya yemek masası atsak, şuraya mutfak tezgahı atarız. İçeride de iç kısımda da kesme işini yaparız. Yani biz onu hatta şimdiden taşıyabiliriz. Kaldır dedik. Kesme işini burada yap. Bu hala odunlu ocak mı? Evet, hala odunlu ocak. O yüzden biz buraya üretim elektrikli bir ocak verelim böyle derken. Böyle değil. Elektrikli ocağı böyle koysak, şuradan bir duvar çekersek yapamayız. O yüzden bu şekilde de koymayacağız. Şöyle koyup yanına bir tane lavabo. Bunun yanına da bir tane alet dolabı koyup. Evet, bu şekilde yapacağız. Fakat çelik sıkıntısı da yaşadığımızı fark ettik şu anda. Hemen bakıyoruz çelik rezervlerine. 32 adet çelik kalmış. Biraz hunharca kullanmışız. Birazcık çelik kazmak gerekebilir. Şurada bol miktarda çelik var. Şöyle. Ziyaretçimiz bizim için araştırma yapıyor. 12 kültürü olan bir kişi. Gayet de güzel. Bu odanın işi bitmek üzere. Pepper, senin madenciliğine ihtiyacımız yok. Sen bir ortalığı temizler misin? Hadi. Şakir ziyafete girdi. Orta derecede acı içindeymiş Şakir. Bakalım ihtiyaçlarına Şakir'in. Acı içinde neden? Çünkü kas paraziti var Şakir'in. Şakir zaten hastalıktan bir türlü <laughs> kendini bırakamadı. Sürekli bir hastalık durumu var. En sonunda sıtma geçirmişti. Şakir yemek yiyor. Hediye dedi. 85 hediye vermişler. 85 tane gümüş hediye etmişler. Pepper burada mezar ziyaret ediyor. Acaba <laughs> diyor ben ne zaman ölürüm? Burada bu kadar insanın öyle olması normal mi diyor. Temizlik devam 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 devam. Tertemiz yap buraları, tertemiz. Haydi. Hatta bu temizlik işi için şuraya bir de şey koyalım. Nereden koyuyorduk onu? Evet, kapı paspası. Kapı paspaslarını atalım böyle. Bir böyle, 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 bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir de buraya. Ve en sonda deponun önüne bir tane ve hastanenin önüne. Ve giriş çıkışları kullandıkları yollar oldukları için bir buraya, bir de buraya. Killamojo'ya yüksek ruh hali sayesinde Killamojo bir ilham aldı. O bir sonraki ticaret anlaşmasını bitirirken ciddi derecede indirim alacak. İlham 8 gün sonra ya da anlaşma bittikten sonra kaybolacak diyor. Bir köle ticaretçisi gelse şu an muhteşem olur. Pepper yayo bağımlılığı dedi. Hayatta kalabilmek için düzenli olarak yayo tutmalıdır diyor. Oo, bunun yayo bağımlılığı olduğunu bilmiyorduk. Bizim şurada biraz psikoid yaprağımız var ama yayo araştırmamız yapılmış değil. O yüzden hemen uyuşturucu üretimi, daha sonra da psikoid arıtımı yapmamız gerekiyor. Evet, hemen başlayalım. Birileri bu araştırma işini hızlı yapsın. Araştırma işini bizde kim yapabilir? Evet, Deci yapabilir. Şu an Deci'nin işi ne? Deci ağaç kesiyor. Ağaçtan daha önemli. Hemen araştırmacı olarak Deci'yi bir atayalım. Deci.
Yapamıyor musun şu an? Ağaç mı keseceksin? Şakir yapsa nasıl olur? Evet. Şakir yapsın hemen. Şakir uyumaya gitti. Araştırma yapmam ben dedi. Şakir'in <laughs> zaten problemleri hiç bitmiyor. Allah'tan ziyaretçiler arada bir geliyor da bu kültür işini birazcık birazcık götürüyoruz. Madem bu uyuşturucu işine girdik, buraya bir de yayo tarlası atabiliriz. O yüzden şöyle bölgeden tarım alanı diyoruz buraya. Şöyle bir, şöyle iki olacak şekilde buraya yayo değil, psikoid bitkisi 1 ve buraya da psikoid bitkisi 2 diyorum. Fakat 6 tarıma sahip olan kimse olmadığı için bu işi de başaramıyoruz. Acil tarımcı lazım. Deci'ninki 5, 5.30 yaklaşmış aslında. Yavaş yavaş böyle buraları yapa yapa kese kese belki 6'ya çıkartabiliriz. Şu alana da bir tane uyuşturucu laboratuvarı ve şuraya da aynı şekilde bir tane de sanat laboratuvarı atmam lazım. O yüzden onun da hemen çalışmalarını başlatalım. Genelde burada ne kullanmışız? Arduvaz kullanmışız. 8'lik bir yol demişiz. 8 8 Arduvaz'dan değil, mermerden olsun kapılar. Önemli değil. Şu sanat laboratuvarını buradan kaldırıp buraya atalım. Bunun yanına bir adet alet dolabı. Aynı şekilde üretimden daha henüz onun araştırmasını yapmadığımız için uyuşturucu laboratuvarına atamıyoruz oraya. Bol miktarda çelik kazılmış. Bunların hepsinin taşınması gerekiyor. Bol miktarda yine odun. Evet, DC 5.51 olmuş. Umarım 6'ya ulaşırsın. Az önce şurada Şakir'e bir misafirlerin getirdiği teknolojik tıbbi malzeme vardı. Onunla bir doktorluk yaptı Kilamojo ve Şakir'in kas rahatsızlığı sona erdi. Evet, Şakir rahatsızlığı sona erdikten sonra tekrardan burada geldi. Araştırma işini yapıyor. Keşke Şakir <laughs> altına daha düzgün bir pantolon giysen. Saldırı dedi. Saldırı yiyoruz. Bakalım. Oh. İniş takımlarıyla indiler. 3 kişi, tabancası var. Uzun namlulu var. Tabancası var. 3 kişi olarak saldırıya başlıyorlar. Karakterler nişancılık yok. Nişancılık 3 ve tarım var. Bu adamın ölmemesi gerekiyor. Bu adamı canlı ele geçirmemiz gerekiyor. Şöyle. Bunlar hemen saldırıyor mu peki? Evet, hemen. Oo, 3 kişi değil. Buradan da 3 kişi geliyor. Hemen bir savunma haline geçmemiz gerekiyor. Keşke bir kum torbası falan da yapmış olsaydık. Şöyle bir sıralanalım. Şakir şöyle geç. Deci şöyle geç. Kilamocu burada kal. Evet. Evet. 2 kişi öldü maalesef direkt. Ölenler umarım tarımcı değildi. Neyse bakarız. O hoş olmadı. O hiç hoş olmadı Rakun. Rakun hiç hoş olmadı bu.
Rakun öldü. Öldü, iyi oldu. Bir kişi daha öldü. Ölmeyin lütfen. Lütfen ölmeyin. Düş. Düş artık. Kaçıyor. Tek kaldı. 5 saati var. <sighs> Kilamojo bunu sana zahmet onu bir düşürüyorsun. Öldürmeyin. Düşürün. Öldür. Öldürme. Güzel. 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 Ölmedi. Şimdi bunu hemen bir stabilize. Stabilize ediyorsun. Sen normale dön. Sen normale dön. Sen zaten ölüsün. Güzel bir silah düşürdük. Hadi bu ölmesin. Umarım ölmez. Ve tarımı olan bu. Evet, tarımı olan bu. Ve ölmeyecek gibi. 6 saate kadar çıkarttı. 7 saat. 8, 9, 10, 12 saat, 17 saat. Güzel. Ama tam onu tedavi ederken bir anda dedi ki ben yeter artık. Bunaldım dedi. Şakir yakın mısın? Şakir yakınsın. Buraya geliyorsun. Stabilize ediyorsun bunu. Güzel. Ölüm tehlikesi kalmadı. Şakir'cim bunu hemen esir al. Ve bunu bir sana zahmet bir de tedavi et. Sağlık durumuna bakıyoruz. Genelde kırıklar var. Güzel. Şuradan şu silahı alalım. Şu silahı alalım. Şuraya. Şurada bir silah var. Onu alalım. Şurada bir silah var. Alalım. Şunu acil götürelim. Bir adet bira var. Bunu acil götürelim. Güzel oldu. Bu saldırıyı yememiz çok güzel oldu. Gardiyanlığı kim yapıyor bizde? Gardiyanlığı Pepper yapıyordu. Fakat Pepper rahatsız şu anda. Onun yerine kim yapabilir? Şakir. Şakir'in sosyal yetenekleri gayet iyi. Şakir yapsın. Hastalık enfeksiyon dedi. Sağlık durumuna bakıyoruz. Şakir'cim bunu bir tedavi hemen. Hemen bir tedavi. Hatta bunu en iyi şeyle tedavi ediyorsun. Güzel bir tedavi istiyorum buna. Koloniye katla diyelim. Sağlık durumunu hemen yakın kontrol alalım. Enfeksiyonu hızlı ilerliyor. Bağışıklık. Bağışıklık da hızlı. Yetişecek gibi. Ölmek yok. Sana ölüm yok. Lütfen ölme. Lütfen ölme. Lütfen ölme. Güzel. Bağışıklığı hastalığın önüne geçti. Evet. Görev geldi. Başkonsey üyesi Er. Özel bir isteği varmış. Birisi onun yerleşim yerlerinden birinin yakında çok sayıda toksik atık paketi atmış ve bunları güvenli bir şekilde depolayamıyormuş. Bizde mevcutta yeri var. Bunları diyor alabilirsin diyor. Alırsan diyor biz diyor sana şunları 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 verebiliriz diyor. Antimadde başlığı, savaş başlığı. Bunun ne işe yaradığını henüz bilmiyorum. Bakalım. Aşçılık geliştiren ürünü ve plaçeliği vereyim diyor. Psikik şok mızrağı ve yeşim taşı vereyim diyor. Aslında psikik şok mızrağı çok işimize yarayabilir bizim. Ama bunun şu an aciliyeti yok. O yüzden aşçılık geliştiren şeyi verse daha güzel olur. Kabul ettik görevi. 4 adet ziyaretçi geldi. Evet, görev tamamlandı. Atık paketleri geldi bölgeye, bakalım hemen. Evet, şu atık paketlerini acilen, en acil şekilde. Deci sen taşı bunu. Sen taşıma işi yapamıyorsun Deci. Şakir sen taşır mısın? Evet, Şakir bunları taşı. Burayı kirletmesinler. Kapsül vardı diyor. Şurada bir adet. Bunu da Kilomojo'ya vereceğiz zaten. Kilomojo'nun 8 aşçılığı var. Bunu aldığı zaman 11-12'ye yaklaşır gibi geliyor. Kilamojo uyanınca bunu kullan. Bu arkadaşın hastalığı ne durumda? Sağlık dedik, enfeksiyon. Güzel, bağışıklığı gelişiyor. Hadi uyuma artık. Neyse birazdan bakarız. 808. Şakir yine Musgrave'e gömüş işlemini yapıyor. Hadi Kilamojo, hadi Kilamojo uyan artık. Uyanmak üzere. Uyandı. Gidiyor. 12.36'ya kadar çıktı. Gayet iyi. Güzel. Bu arkadaşın hastalığını hallettik. Güzel. Direnç ne durumda bunun? 17 direnci var. Biraz fazla. Pepper'ın uyandırması lazım. Onun uyanması için de bir an önce şu psikoid bitkilerini yetiştirdik, zaten elimizde var ama evet güzel. Ziyaretçi bizim yerimize araştırma yapıyor. Güzel. Bitirmek üzere. Uyuşturucu üretiminden sonra da evet şu an bitirdi. Psikoid arıtımı. Psikoid arıtımını da araştırıyoruz. Şuraya da canlı doğra ve sonsuza kadar evet yapılmış zaten. Bu arada Kilamojo'ya hemen ağır makinalıyı kuşandıralım. Boşta kalan Uzi'yi DC'ye verelim. Araştır Şakir, araştır Şakir, araştır Şakir. Saldırı yedik. Henüz daha yeni yemiştik ama yine gökyüzünden düştü. Bir adet burada, bir adet burada. Bu sorun yaratmaz. Bunun elinde ne var? Flash var. Bu da sorun yaratmaz. Güzel. Ama hemen savunma yerimizi alalım. Ne oluyor? Aa, içeri düşmüş biri. Şöyle şurada toplanalım hemen. Şakir. Hadi taretler, taretler sık. Güzel güzel Şakir. Güzel Şakir. Şakir ölmüyorsun. Şakir'in 7 saati kaldı. Deci. Hemen Şakir'i. Bu saldırıyı def etmemiz gerekiyor. Acil. İçeriye düşmüş ya adam. Şakir'cim. Deci. Şu yatağı yapman lazım. Şakir yoksa ölecek. Kilamojo normale dön. Evet. Git hemen Şakir'i bir tedavi ediyorsun. 6 saat. Saldırı devam mı ediyor? Oo. İki kişi daha gelmiş buradan. Onları görmedik biz. Bizim ziyaretçiyi hiç ettiler. Kilamojo. Savaş vaziyetine geç. Şuraya geç. Güzel. Bu da kaçıyor. Peşinden koşmaya değer mi? Koşalım. İntikam peşindeyiz. Çabuk gel. Çabuk gel. Yakalayamadık. Kaçtı. Şu vatandaşı da bir kurtaralım. Kilamojo. Bunu bir kurtarıyorsun. Şakir ne durumdasın? Şakir güzel. İyi. Buraya bir adet silah düşmüş. <sighs> Tamam, bu saldırıyı da atlattık. Şu hastaneyi işleve sokmamız gerekiyor. Şurayı bir yap bakalım. Şurayı da yap. Evet, buralar hastane yatağı. Burada hastane yatağı. Deci buraya yattı. Kalktı geri. Şakir'cim iyi misin? Deci senin neyin var? Deci bir yat bakayım şuraya. Kilamojo. Şunu bir tedavi etmen lazım. Güzel. Kendine geldi. Evet dur. Kilamojo'nun bu şeyi vardı. Ticaret şansı. Hemen onu bir görüştürelim. Bunları alabilirsiniz bizden. Bunlar bizim işimize şu an yaramıyor. Güzel. Güzel fiyatlara veriyoruz bunları hatta. Güzel. Bu da iyi. Bunu da al. Al bunu. Bunu al. 48 parası varmış ama. Al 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 diyoruz da. Sen bize ne verebileceksin? Senin bize verebileceğin bir şey yok ki. O yüzden bu ticaret olmaz.
Güzel. Bu burada araştırmamızı yapıyor. Araştırmayı bayağı bir yapmış hatta. Güzel. Bu misafirler iyi iş yapıyor. Şakir araştır oğlum. Enfeksiyon dedi. Şakir'de enfeksiyon çıktı. Şakir ölemezsin. Ölmek yok. Dinlen burada. İlham Hoca seni de sürekli kaldırıyoruz ama yapacak bir şey yok. Bunu da tedavi edeceksin. Hemen sağlığını bir kontrol edelim. Enfeksiyon biraz hızlı ilerliyor. Tedaviden sonra biraz yavaşladı. Evet. Üstüne çıktığı an bırakacağım izlemeyi. 13, 14, 15. Evet, şu an kurtardık mı ucunda. Araştırmayı devam ediyor. Çok az kaldı, araştırma bitmek üzere. Şakir ne durumdasın? Güzel. Şakir bağışıklığı güzel durumda. Pepper kendine getireceğim seni aslanım, bekle. Oo, fil dişi düşürmüşüz. Çok iyi. Fil dişinin hasarı bayağı iyi olması lazım derken saniye başına 6.89. Bunlar 6.50. Çok da fark yok. Şuraya da artık bir silah kutusu koymam lazım. Çünkü etraf doldu taştı. Weapon cabinet. Bir adet buraya, bir adet de buraya koyalım. Birazını yakıncı, birazını uzakçı silahlar olarak ayıralım. 16'ya kadar düşmüş direnci. Şakir'cim ne durumdasın? İyileşmen lazım. Araştırmayı tamamlaman lazım. Açlık dedi. Oo. Kilamojo'yu sağa sola sürdüğümüz için durmadan yemek yapan yok. Uyanınca yemeğe koy. Uyan artık bir zahmet. Hatta Kilamojo sen yine de şununla ticareti yap. Şu elimizdeki fazlalıkları en azından 48 altınlık satalım gitsin. Şu ahşap, bunları asla kullanmayız. Bunu da kullanmayız. Bunu da kullanmayız. Bunu da kullanmayız. Bunu da kullanmayız. Al o da bizden olsun hadi. Al. Tamam. Şakir katatoniye girdi. Neden öyle oldu? Çiğ yemek yemiş. Hakarete uğramış. Kafası dağınık vesaire vesaire. Bir sürü. Yutaka. Aa, böyle bir şey varmış. Onu bilmiyordum ben. Benim diplomatlarım bu vatandaşı kendimize almaya çalışacakmış. Denesinler. Evet, şu diplomatlığı yapıyormuş. Tamam. Oo, buradan bir sürü geçiyor. Hemen Kilamojo. Buraya bir ticarete koş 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 koş. Güzel. Şimdi derilerini alırım. Al. Al derilerimizin hepsini al. Bize ne verebiliriz? Bu derilerin hepsini verebiliriz. Hepsini verebiliriz derilerin. Gojo'yu da verebiliriz. Yerine senden alabileceğimiz ne var? Çeliklerini alabilir. Parası kadar. Ayrıyeten bir de şey var mı? Yayo var mı ya? Yayon var mı? Yayon yok değil mi? Yayon olsaydı bizim çocuk için yayo alırdık. Nötranamin. Bunları alabiliriz. Boyaların da hepsini satalım. Şu şekilde bir ticaret yapalım. Evet. Şunları hızlı hızlı. Şakir senin problemin ne ya? Şakir'cim ya. Aa, dışarıda -4 derece olmuş hava artık. Yavaştan şeyleri açmak gerekiyor. Deci şunu bir aç.
Ziyaretçiler geliyor, gelsinler. Ziyaretçiler iyidir. Şu araştırmayı artık bitirsek. Kilamojo, bu taşıma işlerini sen mi yapıyorsun? Evet, sen yapıyorsun. Şu an onları sonra yap. Onları sonra yap. Yoksa biz biteceğiz. Sen koloniyi tek başına ayakta tutuyorsun. Evet, bunu yemek yedir. Yemeklerini yap. Yeteri kadar şey yok diyor. Daha ne yapayım arkadaş yani. Şuraya atabiliyor muyum bir tane de? İnanılmaz bir sıkışık bir ortam. Deci kalk bunu yap. Evet, sonunda araştırmayı sona erdi. O yüzden şuraya hemen üretimden uyuşturucu üretim masası nerede? Evet, uyuşturucu laboratuvarı. Bunu hemen atmamız gerekiyor. Elektronik Drug Lab. He, bu daha hızlı yapar. O yüzden bunu atalım. Daha iyi. Deci bunu yapıyorsun. Sonra da bunu yapıyorsun. Buna ait ne var? Drug Cabinet. Decicim ne yapıyorsun? Hadi şunu bir bitir ya. Şunu bir yapar mısın artık? Haydi. Güzel. Şuradan hemen yayo. Bir adet kim var? Yapabilecek. Drax. Deci. Drax'ın iyiymiş bak. Hemen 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 hemen. Uyuşturucu yapıyorsun. Yaptın. Bıraktın oraya. Pepper. Sağlık. Operasyonlar. Yayo yönet dedik. Kilamojo. Lütfen artık şuna şu şeyi verin. Uyuşturucuyu verin, kendine gelsin. Sonunda Pepper'ı kendine getirdik. Şuradan da ayrıntılar diyelim. 20 tane yap. 5'e düşünce tekrar yapmaya devam et. Kolonide işleri yerine gelecek tekrardan. Gelecek. Katatoni. Zihinsel bir şok nedeniyle işlevsizliğe yol açar. Kurban yere yığılır, bilincini kaybeder diyor. Ne yaşadın yani? Ne yaşadın? Sıkıcı bir hastane var diyor. Çok çirkin bir ortam var diyor. Bizim şu şey işini, evet, bunları artık sen yapmıyorsun. Bunları tekrardan Kilamojo'dan alıyoruz. Evet. Şakir. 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 Kilamojo böyle dolaşıp duruyorsun ya. Şuraya bir sana kapı atalım. Buradan gir gir çık. Olur mu? Hatta evet. Kilamojo şu kapıyı bir yapar mısın? Güzel. Artık buradan gir gir yap bırak yap bırak. Pepper'cım. Pepper'cım. Hemen şu kabineti inşa ediyorsun. Şunların ayarlarını yapıyoruz. Silahlar yakın dövüş. Menzilli silahlar da buna. Önem derecesi kritik. Tamam. Bunları taşıyın. Pepper. Bunları gömemiyor musun? Şurada bir mass grave vardı. O nereye gitti? Aa, bizim mezarı parçalamışlar. Buraya bir mass grave hemen. Bölge şöyle atalım. Şunu bir yap bakalım. 5 tane daha ziyaretçi yatağı lazım diyor. Bu ziyaretçi yerini biraz geliştirmek lazım. O yüzden şöyle bir emir verelim. Şurayı kaz diyelim. Şöyle. Şöyle. Neyimiz var? Mermerimiz var. Mermerden şöyle. Mermer bir kapı buraya. Bir kapı buraya. Şunlardan. Kilamojo hakaret.
Dedi, gitti şeycilere saldırdı. Ziyaretçilere iki vurdu, bıraktı sonra. Arçanis diye bir ziyaretçi geldi, iki kazma yardım etti, sonra bıraktı, yeter ben dedi, misafirim dedi. Araştırma projemiz bu arada yine yok. Araştırma olarak biz seçelim. Onlar fırsat buldukça devam etsinler. Şu elektrik meselesini hala çözemedik. Jeotermali araştırmaya devam edelim. Pepper'ın geldiği nasıl belli oldu bak. Temiz, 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 temiz. Burayı da temizliyor. Pepper geldi, ortalık yine düzeldi bak. 20 tane yayomuz var. Pepper keyifler yerinde. Şakir araştırmasını yapıyor. Deci kazısını yapıyor. Kilamojo. Az önce bir tartışma yaşandı ziyaretçiyle arasında. Şu laboratuvarların içini de hemen zeminlerini güzelce atalım. Ahşap. Buraya ışık da atmamışız. 2 adet de ışık atalım. Şöyle tam çalıştıkları yerin karşısına. Kilamojo'nun inşaat 20 oldu. Hediye dedi teknolojik tıbbi. Çok iyi. Bak bu çok güzel. Bunu al hemen. Oo, Şakir. Şakir katatoniği bitmiş. Farkında değiliz. Helal. Güzel Şakir. Kendine geldin yani. Kolonide işler yerinde gidiyor. Direnç 10. Tarımcımız da gelmek üzere. Misafirhaneyi geliştiriyoruz. Misafirhanenin de zeminini. Dışarıda sıcaklık -4 derece. Akülerde durum iyi. O yüzden şu klimaları bir açalım. Şuradaki klimayı açalım. Soğukta çalışmasınlar. Evet. Şu misafirhanenin yapımı bittikten sonra da bu bölümün de artık sonuna gelelim. Güzel bir bölüm oldu bu bölüm. Baktığımız zaman iki atölye daha ekledik. Bir sanat atölyesi, bir uyuşturucu atölyesi. Uyuşturucuyla işimiz olmaz fakat burada Şakir'cim tam bir kendisi bağımlı olduğu için usta işi iki tane yatak yaptı Kilamojo. Şakir'cim diyordum. Şakir'cim birazcık uyuşturucu bağımlısı bir arkadaşımız. Şakir miydi? Pardon, özür dilerim. Şakir'in hakkını yedik. Şakir değil, Pepper uyuşturucu bağımlısı bir velet olduğu için ona mecburen bunu ürettik. Yani iki atölye attık. Misafirhaneyi şu anda geliştiriyoruz. Şuraya bir mutfak attık. Kesimhaneyle mutfağın farklı yerlerde olması önemli. Ve buranın zeminini atmamışız bu arada, onu da görmüş olduk. Buraya güzel bir zemin atalım. Aslında buraya steril zemin atmak lazım fakat şu anda o kadar zengin değiliz. İki tane yatak odası daha yaptık buraya. Haricinde yeni bir rüzgar türbinimiz var. Mass grave bize yetmez olduğu için bir mass grave daha, bir toplu mezar daha koyduk. Bu bölüm kaybımız yok. Çok şükür bu bölüm kaybımız yok. Hatta bu arkadaşı da yakında alacağız. Evet, misafirhanenin yapımı bitmiş. Şunları hemen bir yangın çıktı. Herkesin itfaiyeciliği var. Bakalım koşacaklar mı? Umrunda olan var mı? Kilamojo koştu. Diğerleri yatıyor. Kilamojo tek başına söndürebilir diye düşünüyorum. Her şeyi de sen yapmazsın be. İnşaat yaptıra yaptıra 20'ye çıkarttık. Avcılık yapa yapa 8 attık. Deci'nin de hakkını yemeyelim. O da neredeyse tarımda hiçbir yeteneği olmamasına rağmen 6'ya kadar çıkarttı. Gelecek yaz bu ekimlerin hepsinden Deci yardımcı eleman olarak Blimpe. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar, selamlar.